Bankaların vadeli mevduat faizleri yükseliyor. 40.000 TL'nin bir aylık faiz getirisi. Vadeli mevduat hesabına Ekim ayının ortasında yatırılan 40.000 TL'nin ne kadar getiri sağlayacağı merak ediliyor. Merkez Bankası Para Politikaları Kurulu'nun Eylül ayında politika faizini %30 seviyesine yükseltmesinin ardından, 26 Ekim tarihinde gerçekleşecek olan toplantıdan çıkacak karar merakla bekleniyor. Piyasaların faiz kararı için bekleyişi devam ederken, vadeli mevduat faizi oranları da %40'ın üzerine çıktığı için güncel getiri hesaplamaları araştırılıyor. Ekim ayı mevduat faizi güncel oranları. 500 baz puan artış ile birlikte Eylül ayında politika faizi %30 seviyesine çıkarken, Ekim ayında mevduat faizi oranları da %40'ın üzerinde yer alıyor. Bu çerçevede, bir aylık vade süresi sonunda 40.000 TL birikimi olan bir kişinin farklı faiz oranlarında elde edeceği getiriler için yapılan hesaplamalar neticesinde oluşan tablo şu şekilde. 40.000 TL'ye %42 mevduat faizi verilirse net getirisi, 1311 TL 78 kuruş. 40.000 TL'ye %40 mevduat faizi verilirse net getirisi, 1249 TL 32 kuruş. 40.000 TL'ye %37 mevduat faizi verilirse net getirisi, 1155 TL 22 kuruş. 40.000 TL'ye %36 mevduat faizi verilirse net getirisi, 1124 TL 38 kuruş.